42 yıldır bu sektörde faaliyet göstermekteyim. Benim mesleğim otoelektrikçiyim. Ben bu işe otoelektrikçiliğine başladım. İleriki tarihlerde tabii baktım ki bu sektörde biraz daha aktif olmak gerekiyor. Yedek parça dükkanını kurdum. Ondan sonra otomobil tamir üzerine servis kurdum. Bütün bilimum araçların yedek parça ve elektrik, mekanik, kaporta, boya işlerinde aktif olarak görev almaktayım. Şu anda mesele artık buralar bize yetmiyor. Yani büyük bir sanayiye ihtiyacımız var. Küçük sanayimiz var ama o da yetersiz. Burası da yeter. Burası da artık çarşı merkezinde kaldı. Yani aktif olarak biz devlet büyüklerimizden büyük bir sanayinin kurulmasını ve esnaf arkadaşlarımıza bu konuda da yardımcı olmaları, tabii büyük meblağlar değil, yani ödeme kayıt şartları gerektiği şekilde. Şimdi herkes bütçesi belli. Demirhanlar Sanayi Sitesi özel mülk zaten. Yani burası sene 1900 aşağı yukarı 77'de falan kuruldu bu ilk Demirhanlar. İşte ondan sonra böyle büyüdük. Yani burası özel mülk. Yani burayı zaten aktif olarak Gebze olarak komple aktif olması gerekiyor bu konuda belediyenin. Yani işte Pelitli köyünde bir yer var falan deniliyordu. Ama sadece bu görünümde öyle kaldı. Yani biz gittik, he hü dendi o kadar. Ama bir yol alınamadı. Hiçbir projeye gelinmedi. Ama bizim durumumuz şu anda ileride, şu anda tamam iyi kötü gidiyoruz ama ileride burası sorun olacak Gebze için. Yani çünkü Gebze'nin göz bebeği burası. Gebze'nin içi, Gebze'nin işte yanımızda center işte ama center da kaldı öte tarafa büyüyemiyor. İşte sanayi var burada. Burayı da kaldıramıyorlar çünkü bu kadar esnafı bir yere, başkanlarımız da sağ olsun belki bu konuda iyi niyetli ama bu kadar esnafı nereye götüreyim ben der gibi. Ama bir yer yapmaları gerekiyor yani. Devlet büyüklerimizin bize bu konuda yardımcı olmaları gerekiyor. Yetkili servisçilik sistemine giderlerse bu insanlar bu arabalara binemez. Yani potansiyel gitgide düşüyor. Yani insanlar benzin alamayacak duruma geldi. Bir de yetkili servislerde bu arabalar tamir olması konusuna girersek hiç binemezler. Bugün yetkili servise gidiyorsun, bir bakım en ufak bir arabanın 1,5-2 milyar. Ama aynı işi, aynı malzemeyi biz de aynı orijinal kullanmak kaydıyla yarı yarıya düşüyor. Şimdi ne oluyor? Müşteri garantisi bitince tercih bizi yapıyor. Yapmak zorunda çünkü bütçesi ona müsait değil. Şimdi gidip bir serviste bir trigger bakımına giriyorsun, 6-7 milyarı buluyor. Aynı işi biz burada yapıyoruz, 2-2,5'a bitiyor. Ve bizim kullandığımız ürünlerin de %99'u orijinal kalitedir. Yani hele yürür aksamlarda işte motor kalemlerinde bunlar da zaten yan sanayi kullanma risktir. Özel servis de olsa bunun riskine girmez. Çünkü birebir müşterinin o muhatap bir sıkıntı olduğu zaman çünkü onun başına patlayacağı için sıkıntı, mecbur her şeyin iyisini kullanmak zorunda. Altyapıya önem verdi bu ara belediyemiz. Zinnur Bey zannediyorum. Yani dış temizliğe pek bakmadı bu ara. Tabii onun da bir bildiği vardır bilmiyorum artık ama şu anda dışarıda çöp konusunda sıkıntımız var yani temizlik konusunda.
Bir tane prizde versene.
Ne?
Neyse.
Sen alsana şu üstte hemen beyaz bak sağda. Heh, yukarıda gördün.